Nasıl bir video çekelim acaba?
Hadi görüşürüz.
Bir tane video alayım.
Bitlis'in Hizan ilçesinde bulunan Gayda Mezarlığı'na ziyarete geldik. Fatihalarımızı okuyup ziyaretlerde bulunduk. Baharın gelmesi avantajıyla da çiçekler açmıştı. Burada bulunan endemik bitkiler olan e, ters laleleri de gördük. Dikkatimizi çekti. Fotoğraflar çektik. E, kareler aldık. E, ziyaret edip çıktık hayır duasıyla.
Bitlis'in Hizan ilçesindeki Gayda Mezarlığı'na geldik. Burada ziyaretlerimizde, ziyaretlerimizde bulunduk. Fatihalarımızı okuduk ve e, karelerimize ters laleler denk geldi. Onları gördük, fotoğraflarını çektik. Ve tabii ki bunu biliyorsunuz ki bunların koparılması yasak. Koparılması yasak olduğu için bizler de onlara binaen dikkat ediyoruz ve kareler almaya çalışıyoruz. Hayır dualarımızı aldık. Bu vesileyle gidiyoruz.
Yine bak bir çekin. Dış sesleri gönderme.